Ve bunları da amelleri terk etme konusundaki tek özürleri neydi? Tek özürleri bu saydığımız özürlerdi. Haksın ama bu zamanda olmaz. Haksın, bizim zamanımıza uymaz. Haksın ama ne yapalım, yapamıyoruz. Hep böyle özürler. Herkesin getirdiği özürler ortak. Ve bu küfrün önderleri de aynı şeyleri getirdiler. Farklı bir şey getirmediler. Şu ayette olduğu gibi. Keme kâlallahu Teala, Allah Azze ve Celle'nin şu sözünde olduğu gibi İşterev bi âyâtillâhi semânen kalîlen. Onlar Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini az bir pahaya, az bir paraya, az bir bedele değiştirdiler. Bunlar kim? Bunlar iman eden şahıslar. Yani biliyorlar, Allah'ın ayetlerini dünyalık bir menfaat karşılığında değiştiriyorlar. Yoksa bunlar kafirlerden bahsedilmiyor. Sonradan kafir olanlardan bahsediliyor. Yani bunlar Allah'ın dinini değiştirdiler. Neyle değiştirdiler? Parayla değiştirdiler. Makamla değiştirdiler. Mevkiyle değiştirdiler. Aynı bizim şu an zamanımızdaki müşriklerin yaptığı gibi. Kendilerine ne veriyorlar? Kendilerine rektörlük veriliyorlar. Adam bütün dinini satıyor. Kendilerine profesörlük veriyorlar. Adam bütün dinini satıyor. Hakkı söylemiyor, hatta zıttını söylüyor. Diyor ki aman bana dokunma, ne istiyorsan söylerim diyor yani. Bugünkü imamların öne sürdüğü bahaneler sizce nedir? Diyorlar ki arkadaş, biz sizin söylediklerinizi biliyoruz. Evet, biz hafızız, Kur'an'ı okumayı biliyoruz. Belki sizden daha iyi biliyoruz. Ama biz bunları söylersek bizi görevimizden alırlar. Ekmek parası ne yapalım? Demiyorlar mı? Aynısını söylüyorlar. Ekmek parası ne yapalım? Hakkı biliyorlar. Diyor ki bakın bugün camide bir tane sivil polis oturuyordur. Ben ne söylesem o adam kaydediyordur diye bahaneler uyduruyor. İşte bu onların küfre girmeleri için sebep. Bu onların bahaneleri. Bilmiyorlar ki hakkı söylemek Allah katında büyük bir şeydir. Sen hakkı söyleyince insanlar hakkı bulur. Bilmiyorlar ki. Dünya menfaati karşılığında canını, malını, her şeyini satmış oldun. Kendi çocuklarının hayatını satmış oldun. Neden? Az bir dünya menfaati karşılığında. Az bir. Belki 40 sene, belki 50 sene. Ha bilemedin 70 sene. Yaşa ya, Hawaii'de yaşa, istediğin yerde yaşa. Ama sonunda öleceksin. Allah'a hesabını vereceksin. Var mı daha ötesi? Yok.
O zaman insanların kendine bir çeki düzen verip düşünmesi lazım. Herkesin. Kim hangi makamdaysa kendine bir çeki düzen verip şunu söylemesi lazım. Ben ne yapıyorum ya? Ben gerçekten hakkı anlatıyor muyum? Anlatmıyor muyum? Çünkü insanların sapma sebepleri bunlar. Ama insanlar için bu özür değildir. İnsanlar için bu özür değildir. Allah Azze ve Celle ne diyor? Biz onları ateşe çağıran önderler kıldık. Bakın önderler de ateşe giriyor, arkasından gidenler de ateşe gidiyor. Hiçbiri için bir mazeret mevcut değil. Evet. Ve bu ayet de yine söylediğimiz şeye delildir. اَلَّذ۪ينَ أَتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ. Kendilerine o kitap verilenler var ya, dikkat edin. Kendilerine o kitap verilenler kimler? Yahudi ve Hristiyanlardan bahsediyor Allah Azze ve Celle. يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Onlar peygamberi kendi çocuklarını bildiği gibi biliyorlar. Bakın dikkat edin. Çocuklarını bildiği gibi biliyorlar diyorum ya. İşte bu ayet Yahudiler hakkındaymış bir rivayete göre. Bakın bazı Yahudiler beraber oluyorlar. Diyorlar ki hadi gidelim Peygamber aleyhissalatü vesselam'a. Gidiyorlar Peygamber aleyhissalatü vesselam'a ama gitmeden önce şunu söylüyorlar. Bakın biz onlara bazı sorular soracağız ama sakın kabul etmeyin ha. Sakın kabul etmeyin. Eğer bu soruları bilirlerse de kabul etmeyin. Tamam diyorlar. Gidiyor Peygamber'e 8-9 tane soru soruyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam hepsini biliyor. Hepsini bildikten sonra bunlar dayanamıyor, gidip peygamberin elini ayağını öpüyorlar. Vallahi diyorlar ki sen Allah'ın Resulüsün. Sen Allah'ın nebisisin. Diyor ki peygamber o zaman bana tabi olun. Diyor ki vallahi sana tabi olamayız. Neden? Olamayız işte yani. Çünkü Davud peygamber kendi kavmi için kendi soyundan bir peygamberin gelmesini istedi. Biz de onun soyundan bekliyoruz. Ve biz onun dışında birine tabi olursak Yahudiler bizi öldürür. Bakın dünyalık menfaat için iman etmiyor. Tanıdılar mı peygamberi? Tanıdılar. Kabul ettiler mi? Ettiler. Ama tabi ol? Yok, tabi olmuyorum dediler. Başka bir rivayette ise Ömer radıyallahu anhu Abdullah İbni Selam'a şu soruyu soruyor. Biliyorsunuz ki Abdullah İbni Selam eski bir Yahudi. Hem de Yahudi alimi. Yani işi bilen bir adam. Ömer radıyallahu anhu diyor ki ey Abdullah İbni Selam, gerçekten siz peygamberi aleyhissalatü vesselam'ı kendi çocuklarınız gibi tanır mıydınız? O da diyor ki vallahi kendi çocuğumdan daha iyi tanırdım. Benim hanımım bana ihanet etmiş olabilir. Ben bilemem. Ama ben peygamberin peygamber olduğunu çok iyi biliyordum diyor. Subhanallah yani. Yani ne demek istiyor?
İnsandır, ihanet edebilir. İnsandır, hata yapabilir. İnsandır, insana ihanet edebilir, sırtından hançerleyebilir. Bu kim olursa olsun. Ama Allah'ın kitabında bir şey geçtiyse bunda yanılma payı sıfırdır. Sıfır. Yani gerek İncil'de gerek Tevrat'ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliklerinden bahsetmişti zaten. Ve Kur'an'da da bahsetti. Bu sebepten dolayı insan kendi çocuğundan daha iyi tanır diyor. Evet. Ve şeyhin bunları getirmesindeki gaye ne kardeşler? Gaye şu. Yani bakın bu adamlar hakkı tasdik etmelerine rağmen, hakkı bilmelerine rağmen iman etmediler. Tabi olmadılar. Ve bu sebepten dolayı kafir oldular. Şimdi bize neyi anlatıyor şeyh? Amelle imanın ilişkisini anlatıyor. Yani gerek uzuvla, gerek dille, gerek kalben olan imandan bahsediyor. Ve devamında şeyh şunu söylüyor. Fein amile bit tevhidi amelen zahiren. Bir adam vardır ki tevhidi zahiren ne yapıyor? Zahiren yerine getiriyor. Zahiren yani bakıyorsun diyorsun ki bu adam Müslüman. Ve huve la yefhamuhu ve la ya'takiduhu bil kalbihi. Ve bu adam anlamıyor. Meseleyi anlamamış. Bakın zahiren iman etmiş ama meseleleri anlamamış. Ve kalbiyle de itikat etmemiş. İşte bu çokça hayatımızda olan, gerek Müslümanların içinde gerek farklı cemaatlerin içinde çokça olan bir meseledir. Bizim bu meseleyi okuduktan sonra Allah'tan çok korkup ilme sarılmamız lazım. Hani her zaman diyoruz ya ilim, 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 ilim. Tevhid, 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 tevhid. Şeyh tevhidle başladı, tevhidle bitiriyor. Bu da tevhidin önemini gösteriyor. Düşün, adam zahiren Müslüman ama meseleleri anlamamış. Yani aslında müşrik. Başka? Ve bu adam yine zahiren Müslüman. Herkes buna Müslüman muamelesi yapıyor. Ama bu adam kalbiyle itikat etmemiş. İşte şeyh ne diyor biliyor musun? Bu adamın hükmü nedir? فَهُوَ مُنَافِقٌ. Bu adam münafıktır. Neden münafıktır? Çünkü kalbiyle lisanı ve ameli çatışıyor. Farklı şeyler söylüyor. Halbuki iman neydi? İman kalple zahiri amellerin hepsinin mutabık olmasıdır. Ayrı ayrı değil. Muvaffakat etmesidir. Ve şeyh diyor ki bu adam nedir? Bu adam münafıktır. Dikkat edin.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.